Türkiye'nin aşılama seferberliği sürüyor sayın seyirciler. En son on sekiz yaş altına kadar düşmüştü. Şimdi on altı yaş ve üzeri, on altı ve on yedi yaşında olan gençler de aşı programına dahil edildi. Randevularını alıp aşılarını olabilecek on altı ve on yedi yaşındaki gençler de. Peki gençler aşı konusunda ne düşünüyor? Ayrıntılarına bakalım.
Herkesin aşı vurması gerekiyor yani.
Şu anda engeller kalktı.
Aşımızı olalım, pandemiden kurtulalım.
Türkiye aşılamada rekor kırıyor. on sekiz yaşından gün alan gençler aşı randevusu alabiliyor.
Olmak istiyorum çünkü yanlış bilmiyorsam ölüm riskini azaltıyor.
Çok tedirginim. Belki zamanla bilmiyorum. Herkes iki sene, üç sene diyor. Bu ben çocuklarda insan daha tedirgin oluyor o yüzden.
on altı yaşından büyük çocukların aşılanmasında hiçbir sakınca yok. Hiçbir açıdan çekinmesinler. Diğer çocukluk aşılarından yan etki ya da işte e, uzun süreli etki gibi, gibi faktörler açısından büyük bir farkı yok. Kimsenin telaşlanmasına gerek yok.
Avrupa ülkelerinde on sekiz yaş altı gençlere de aşı yapılabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise on iki yaşa kadar indi. Peki çocuklar koronavirüse karşı neden aşı olmalı?
Daha hafif seyrediyor, işte bunlar pek yakalanmıyor deniyordu. Ama yavaş yavaş her gelişen, gelişen varyantla işte delta, alfa, arkasından delta varyantı geliştikçe bunlar daha çok gençleri ve çocukları etkilemeye başladı ve ciddi ağır vakalar da görülmeye başladı. O yüzden onların da korunması son derece önemli.
on yedi yaşındayım. Şu an tam net bir fikrim yok ya. Ama olurum herhalde.
Ben oldum, ikisinde oldum. Biontech. Çocuklar da olsun. Toplum olarak mecburen vurmak zorundayız bunu. Bir bağışıklık kazanmamız lazım. Ee, kazanamazsak bunu başaramayız.
Yurtta da aşı seferberliği sürüyor. Aşılamanın az olduğu Doğu Anadolu bölgesinde ekipler sahaya indi. Kapı kapı dolaşıp aşıya ikna ediyor.
E Allah razı olsun yani hakikaten dükkana kadar gelip iş yerine kadar gelip aşıyı vurmak büyük bir nimet.
Allah razı olsun, ayağımıza kadar geldiler, biz de vurmak istedik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.